Zaman ve mağara ikilisinin kullanıldığı Dark dizisiyle aynı yıl çekilen Time Trap'ta, mağaranın içindeyken zamanın farklı hızlarda aktığını öğrenmek şaşırtıcıdır. Ama asıl şaşırtıcı olan hızdan kastedilenin ne olduğu, nasıl bir hız olduğudur. Filmde aksiyon, hareket, uçan ya da kaçan süperler, katilin uşak olmadığını hemen anlayan zeki dedektifler, yani çözecek bulmaca arayanlardansanız, lütfen bana güvenin, bu video size göre değil diyorum. Ama kanaldaki oynatma listelerine göz atarsanız, tam da size uygun olabilecek çok sayıda video bulacağınızdan eminim. Öte yandan zaman kavramıyla ilgiliyseniz, zaman makinası olan filmlerde sıkılmıyorsanız, mağarada da olsa bilim kurguya fitseniz, izleme listenize kaydetmelisiniz. Gelelim mağaradaki zamana. Hikaye, kayıp olan anne ve babasını arayan arkeoloji profesörü Hopper, ebeveynlerinin terk edilmiş minibüsünü bir mağaranın yakınlarında bulmasıyla başlar. Araç aradan geçen yıllar nedeniyle güneşin altında iyice çürümüştür. Profesör yakındaki mağaraya girmeye karar verir. Hopper'ın gitmesinden sonra günlerce ondan haber alamayan bir grup öğrencisi, pikniğe gitme modunda yanlarında küçük çocuklarla birlikte onu aramaya çıkarlar. Gittiği bölgeyi bilmeleri sayesinde hem profun, hem de ailesinin arabasını ve mağarayı da bulurlar. Hocalarını bulma umuduyla mağaraya inmeye karar verirler, çocuklar arasında en çok konuşanı, yani Furby'yi dışarıda bırakarak sarkıttıkları halatlarla aşağı inerler. Kısa bir süre sonra Furby ile bağlantıları kopar, endişelenip çıkmak isterler ama halatlar koparak aşağı düştüğü için bunu yapamazlar. Ancak yukarıdan birilerinin kestiğini sandıkları halatların çürüyerek koptuğunu anladıklarında, endişeleri artmaya başlar. Mağarada geçirdikleri zaman uzadıkça, açıklanması çok zor olaylara tanık olurlar ve endişeleri artık korkuya dönüşmektedir. Aralarında tırmanma konusunda deneyimli olan Kara, mağaradan tırmanarak çıkmayı dener. Ancak dışarı çıktığında bulduğu dünya tamamen yaşanmaz haldedir, atmosferdeki değişim yüzünden nefes almak bile neredeyse imkansız bir işe dönüşmüştür. Mağaraya geri döndüğünde, aşağıdakilere göre dışarıda geçirdiği zamanın bir iki saniye olduğunu öğrenip şok olur, çünkü ona göre dışarıda en az yarım saat kalmıştır. İçeride ve dışarıda zamanın farklı hızlarda aktığını anlamaları uzun sürmez, üstelik mağarada derine indikçe zaman daha yavaş akmaktadır. Mağaraya girmelerinden bu yana en fazla bir saat geçmiş olmasına rağmen, dışarıda ne kadar zaman geçtiğini bilmeleri çok zordur. Ancak mağarada zaman sisteminin farklı olduğunu anlamaları, etraflarında olan bitenlere yeniden bakmalarını sağlayacaktır. Film artık dünyada yaşamayan uzaylı insanlardan, Neandertallere kadar geniş bir zaman yelpazesine sahiptir, mağaradaki yaşam pınarı ise başka bir metafordur. Yönetmeninden yapımcısına, büyük oyuncusundan küçüğüne kadar hiçbirini tanımadığım, yani başka bir film veya dizide izlemediğim bir grup insanın yaptığı bu kayda değer filmi, keyifle seyrettim. Finali her türlü devam için uygun ve açık bırakılan filmin, günün birinde ikincisi çekilirse seyredeceğinden eminim. İyi seyirler. Gurme, 7.